Herkese tekrardan merhabalar. Ben Barış Utku Aydoğan ve bugün bir başka tıraşımı paylaşacağım arkadaşlar. Umarım iyisinizdir geçen sürede. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Tıraşlarınız keyifli ve tahriksiz geçmiştir diye umuyorum. Ben gayet iyiyim. Bugün tıraş sabununun, geliştirilmiş formüllü sabunun ikinci test tıraşını yapacağım. O şekilde normal sabunumu kullanacağım yine. Ondan sonra bugün Razora'nın sentetik fırçasını kullanacağım bu şekilde. Aynı zamanda Frank Shaving'in aletini kullanacağım. Bir de tıraş sonrası olarak Derby'nin balzamıyla İ H Shop kullanmayı düşünüyorum. Frank Shaving'in aletiyle de Silver Blue kullanacağım. Bu Silver Blue'yu üçüncü kullanışım olacak. Direkt aletimize bıçağımızı yerleştirmekle başlayabiliriz. Ee, sabundan ilk tıraştan öğrendiğim kadarıyla bugün iki günlük bir sakalım var bu arada, onu belirteyim. Bugün e, günlerden salı, ayın yirmi dördü olması lazım. Evet, ayın yirmi dördü salı, saat tam on yedi elli bir, beş elli bir, yani neredeyse altı olmuş. Dışarıdaydım, yeni geldim. Tıraş oldum. E, saç tıraşı oldum. Sakal tıraşını evde oluyorum. E, o şekilde. Aslında bir duşa girmem gerekiyordu. Hatta tıraş öncesi duşa girmek de fena olmayabilirdi ama ben direkt tıraş olmak istedim. Duşa da girmeyeceğim. Zaten iki günlük sakalım olduğu için, ki doğrusunu söylemek gerekirse kendim duş sonrası tıraşın da çok bir farkını görmüyorum. O yüzden uğraşmadım. Direkt tıraş olmak istedim. Bu alette birazcık alet bıçağı simetrik yerleştirmek için ayarlama yapmak gerekiyor. Hemen şey yapmıyor. Bıçağı kendisi simetrik tutmuyor. Yanlardan birazcık pay bırakıyor neyse ki. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şeyi çok fazla. Ee, ne derler ya? Toleransı çok fazla. O yüzden bıçak içinde bayağı bir oynuyor ama ben şu an güzelce yerleştirdim. Şu an gayet simetrik. Evet, bıçağımızı aletimize yerleştirdiğimize göre direkt yüklemeyle başlayabiliriz sabunu fırçaya. Kağıdını şöyle koyalım kenara. Önce bir yüzümü yıkayayım ama normal suyla. Evet. Şimdi yüklemeye başlayabilirim. <clears throat> Fırçayı da birazcık ıslatıverelim. Ha, birinci tıraşın sonucu diyordum. Köpürtme kısmı sanırım birinci formülden bir tık daha zayıf arkadaşlar. Daha fazla yüklemek yapmak gerekiyor. Yükleme yapmak gerekiyor. on iki saniyelik yüklemeyle çok verimli bir sonuç alamadım. Bu sefer sentetik bir fırça kullanıyorum dediğim gibi. yirmi saniye yükleyeceğim.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuza koydum fırçayı sabunun üstüne. ellide bırakırım artık. Fırçayı çok şey yapmıyorum, bastırmıyorum. Aslında şu anda bile güzel köpük oluştu. Ama, e, yüzde köpürtmeye başlayınca biraz sönüyor gibi, bilmiyorum. Ya sönme demeyeyim de çok kabarmıyor işte. Evet, bayağı bir yükledim. Bayağı da bir köpük çıktı. Şöyle artanları da alalım kenarlardan. Evet, şöyle bir bunu köpürtmeye başlayalım suratımızdan. Aslında şu an gayet güzel bir köpük oluştu. Gayet kıvamlı ve nemli bir köpük var suratımda. Ama birazcık daha çalışmak istiyorum. Çünkü fırçada fazla bir şey yok gibi. Azıcık ıslatıyorum fırçanın ucunu. Bakalım. Çalışmaya devam edelim. Bakalım ne kadar köpük çıkacak. Şu an köpükü iki perdeyi, hatta üç perdeyi rahatlıkla çıkartır, onu söyleyebilirim. Ama zaten yirmi saniye yükledik. Bir zahmet çıksın o kadar da. Kokusu gayet güzel, kendini hissettiriyor. Çok yoğun değil, boğmuyor. Ama hafif de değil. Kendini hissettiriyor. Şu an bayağı yoğun aslında. Birazcık daha suyu da açmak lazım. Hemen açalım.
Yani işte şimdi güzel bir köpük çıktı. Bayağı bir var. Yüzümdeki köpük de gayet güzel. Şu an rahatlıkla bir üçüncü hatta dördüncü perdeyi çıkartır. Onu söyleyebilirim. Ki hatta yüzümdeki köpük de hala daha yoğun aslında. Bakın elimle çektiğim zaman hemen cildim çıkmıyor. Ee, birazcık daha su eklesem aslında daha da bir açılacak ve daha fazla köpük çıkacak. Ama gerek duymuyorum çünkü çok da yapışkan değil. Ee, şu anda yeterince bir köpük kıvamı var yani suratımda. Bu şekilde tıraşımı olacağım. Kaç dakika köpürttüm bilmiyorum. Herhalde bir dört dakika kadar oldu. Herhalde bilmiyorum. üç buçuk dört dakika herhalde. <clears throat> Direkt şuradan başlayalım. Favorileri güzelce hizalayalım. Küçük bir kesik attık hemen. Bu alet gerçekten bıçağı çok fazla dışarıya çıkartıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Bu izletiyi de herhalde bugün yayınlamam. Yarın veya yarından sonra yayınlarım. Perşembe sanırım. Bugün salı demiştim. Perşembe günü kanalımda bulabilirsiniz. Yüklerim ama yayın tarihini perşembe ayarlayabilirim. Köpürtme kısmında dediğim gibi birinci sabundan bir tık daha aşağıda. Hiç kötü bir performans yok ama birinci sabun kadar iyi de değil. Ama çok önemli değil çünkü zaten burada odaklandığım kısım nemlendirmeydi. Ve bu konuda da gözle görülür bir geliştirme olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dolayısıyla başarılı olmuş ama yine de orantısal biraz oynamalar ve dengelemelerle daha ortada ve daha nasıl desem hem de nemlendirme hem de köpürme konusunda başarılı bir formül üretilebilir. Yani çalışmaya devam. Burada durmayacağız. Artık o da ne zaman olur orasını bilemem.
Bir kesik daha attım valla. Keser kesmez de hemen hissettiriyor yani. O kadar da dikkatli olmama rağmen. Olsun, şapımız yanımızda. Soğuk su da zaten durdurur bence onları. Şimdiye kadar iki kesik. Başka da bir şey yok. Onlar da minicik zaten. Yüzümü bir durulayım arkadaşlar. İlk perde bitti. Sonra ikinci perdeye geçelim. Evet, favorilerde küçük bir düzeltme yaptık. Şuradaki kanama birazcık devam ediyor. Bu durdu sayılır. Şimdiden şap kullanmayacağım. Tıraş sonrası kullanırız. Şimdi direkt ikinci perdeye geçelim. Evet. Fırçamızı alalım. Sabun hacmini koruma konusunda hiçbir sıkıntı yok. Bu konuda ilk sabundan hani ne eksiği var ne fazlası var. Aynı performansta. Ben bunun testini yaptım. Yüzümde kullanmadan önce. Yaklaşık on yedi dakika boyunca sabunu beklettim köpüğü. Böyle fırçanın üzerine kasede köpürtmüştüm. Hatta fotoğraflarını çekmiş olmam lazım. Ee, kasede köpürtüp fırçanın üzerine aldım. Böyle kırçıllandırdım onu. Ve o dikenler falan hala şeklini koruyordu. Sabun sönmemişti, kurumamıştı. Hacmini kaybetmemişti. Akıp da gitmemişti. O yüzden o konuda sorun yok diyebilirim. Şimdi köpürtmeye devam edelim. Buradaki sabun dediğim gibi katı. Bunu birazcık daha suyla açmak lazım aslında. Belki on değil de on beş saniye falan yükleme yapmak yeterli olacak. O zaman tam istediğimiz kıvamda ve dört perdeye yetecek kadar köpüğü çıkartacağız yaklaşık üç dakika içerisinde. En ideal kullanım öyle gibi görünüyor şimdilik. Bakalım. Böylesi iyi. Direkt geçiyorum ikinci perdeye. Bu da ne kalmış ya. <clears throat> Evet. Aleti hiç durulamadım. İkinci perdeyi bitirdik. Alet böyle olunca da hoşuma gidiyor görüntüsü. Altında bütün köpüğü duruyor. <clears throat> İkinci perde bitti gitti. Yüzümü tekrardan bir durulayım ve tıraş sonrasına geçelim artık. Hatta şuradan geçsem mi ki? Bir kez daha. Biraz köpük kalmış. Evet. Elimle de bir yoklarım. Tekrar geçilmesi gereken bir yer varsa geçerim. <clears throat> Evet. Herhangi bir tahrişimiz yok arkadaşlar. İki küçük kesiğimiz var. Şuradaki soğuk suyla durdu sayılır. Hatta durdu galiba gerçekten de. Evet, sanırım durmuş. Ama bu azıcık devam ediyor. Bunu da şimdi şapla halledeceğiz. Bugün İ H şapımı kullanacağım. Bayağıdır kullanmıyordum çünkü. Şu kadar kalmıştı zaten bu da. İncecik oldu. Bunu kullanalım bakalım. Yüzümdeki fazla suyu alayım. Evet. Burada azıcık zorlamışım sanırım. Cildim hafif bir yanma oldu orada. Çok hafif. Onun dışında bir yanma yok şimdilik. Evet. Bugünlük yeterli. Şöyle kenarda kurusun bu. Ben de fırçamı falan durulayım. Ee, bıçağı yerine yerleştireyim. Ondan sonra balzamı uygular. Bitiririz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi eşyalarımı toparladım. Yüzümdeki şapı duruladım. Yüzümü bir kurulayım önce. Fazla suyumuzu alalım. <clears throat> Sonra balzamı kullanalım.
Evet. Gayet keyifli bir tıraştı arkadaşlar. İki minik kesiğimiz oldu ama birini zaten soğuk suyla perde arasında, diğerini de şapla hallettik. Hiçbir şey kalmadı. Herhangi bir yanma, tahriş vesaire de yok. Gayet konforlu bir tıraştı. Temiz de bir tıraş oldu. Silver Blue ve Frank Shaving iyi bir iş çıkardı. Yani evet, gayet iyi bir iş çıkardı. Şimdi balzamla tıraşımızı noktalayabiliriz. Bir de ben bugün bir şey öğrendim. Şu an sabun falan üretiyorum ya. Böyle ilerleyen zamanda belki tıraş sonrası balzam, losyon falan da üretirim diye. Biraz araştırdım bunlar ne kimyasal olarak. Nasıl üretiliyorlar? Ham maddeleri neler falan diye. Bu balzam denen şeyin aslında bizim Türkiye'de ürettiğimiz krem kolonya olduğunu öğrendim. Harbiden öyleymiş arkadaşlar. Krem kolonya aslında balzammış. Ama bu kısmını kesebilirim. Bu kısmını paylaşmayabilirim. Şimdi balzamı süreceğim. Evet. Bu da gerçekten gayet güzel, hafif bir ürün. Buradaki uçuğumun da izi geçmedi ya bir türlü. Kızarıklık var hala. Uçuk yok ama kızarıklığı kaldı. Her neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Belki bir sonraki tıraşımda tekrar görüşürüz. Hatta belki değil, görüşürüz. Onu cumartesi günü olacağım muhtemelen. Cuma, cumartesi günü dört günlük bir sakalımı evden ayrılmadan önce son kez bir bu banyoda, evimin banyosunda çekebilirim, kaydedebilirim. Çünkü sonra artık yurda yerleşeceğim. Artık oradan sonra oradan geliriz deseler ama öyle. Şimdilik zaman var ona. Bir tıraş daha sanırım bu banyoda yapabiliriz, olabiliriz. O zamana kadar artık görüşürüz. Esenlikler dilerim.